Şimdi şöyle düşünün. Yunan'ın başına Alman geçiyor, Fransız'ın başına Brezilyalı geçiyor. Var mı böyle dünyada böyle şey? E o zaman niye benim başıma Suriyeli geçecek veya X, Y, Z geçecek? Ben Türk'üm, Türk olduğumun bilincindeyim. Başımda da Türk istiyorum. Bunun neresi ırkçılık? Ama bana hümanizmayı, hümanistliği bana gelince, bana gelince enternasyonel dünya, e, enternasyonel küresel vatandaşlığı gibi açıklayacaksınız. Ama Fransa'da Fransız olmayan biri Fransızların başına geçemiyor. Almanya'da Alman olmayan biri geçmiyor. İngiltere'yi söyleyeceksiniz, Hintli biri başbakan oldu diye o artık bir Hintli mi? Beyni bir Hintli mi onun? Dış derisi, teni evet bir Hintli anne babadan doğdu. Ama artık bir Hintli mi? Bu gözle bakmanız lazım. Şimdi buradan hareketle. Peki Atatürk'ün söylediği bu söz sadece Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, milletvekilleri, daire başkanları yani resmi makamda